Sevgili çocuklar, konumuzu bitirdik. Şimdi bölüm değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Aşağıdaki görsellerde yer alan duyu organlarının adlarını görsellerin altındaki noktalı yerlere yazınız. Evet, yazalım. Evet, yazdık çocuklar. Göz, burun, dil, kulak ve deri. Aşağıda görevleri tanımlanan duyu organlarının adlarını bulmacadaki yerlerine yazınız. Evet, bulmacamızı çözelim. Evet sevgili öğrenciler, varlıkları görmeyi sağlayan duyu organları gözler, sesleri işitmeyi sağlayan duyu organları kulaklar, dokunmayı ve hissetmeyi sağlayan duyu organı deri, tatları algılamayı sağlayan duyu organı dil, kokuları algılamayı sağlayan duyu organımız burun. Aşağıda verilen metni okuyarak ilgili soruları cevaplayınız. Elif ve babası pazar sabahı birlikte kek yapmaya karar verdiler. Tarife uygun biçimde kek hamurunu hazırladılar. Elif hamurun tadını merak etti ve hamurdan bir parça alıp tadına baktı. Oldukça tatlı bir hamurdu. Hamuru kalıba döküp fırına sürdüler. Kek pişerken Elif müzik dinlemeye, babası ise kitap okumaya daldı. Bir an mutfaktan gelen yanık kokusunu fark ettiler. Keki fırından çıkarttıklarında kekin hafifçe yanmış olduğunu gördüler. Mutfaktaki işlerini bitirdikten sonra etrafı toparlayıp temizlediler. Elif ve babasının görme ve işitme duyuları neleri algılamalarını sağlamıştır? Kek hamuru, kitap, yanmış keki görme duyularıyla algılamışlar. İşitme duyusu sayesinde de müzik dinlemişlerdir. Elif ve babası hangi duyuları sayesinde tehlikeli bir durumun yaşanmasını önlemişlerdir? Evet, koklama duyusu sayesinde yanan kekin kokusunu algılamışlardır. Elif hamurun tadını hangi duyu organını kullanarak almıştır? Elbette ki tatma organımız dil sayesinde. Aşağıda verilen noktalı alana her bir duyu organının sağlığını korumaya yönelik birer davranış yazınız. Çocuklar, göz sağlığımız için uzun süre bilgisayara bakmamalıyız. Kulak sağlığımız için de yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Dil sağlığımız için çok sıcak veya çok soğuk yiyecekleri tüketmemeliyiz. Burun sağlığımız için zararlı maddeleri koklamamalıyız. Deri sağlığımız için yaz aylarında veya sıcak havada koruyucu krem kullanmalıyız. İkinci ünite değerlendirme çalışmaları. Aşağıdaki çizelgede verilen ifadelerdeki durumları hangi duyu organları ile algıladığınızı duyu organının adının olduğu sütuna örnekteki gibi çarpı işareti koyarak belirtiniz. Bayrağımızın rengi yıldız ve hilalin şekli onunla görülür. Tabii ki bunu gözümüzle görürüz. Rüzgarın esintisi onunla hissedilir. Derimizle. Çiçeğin kokusu onunla algılanır. Burnumuzla. Kuşun sesi onunla işitilir. Kulağımızla.
Kurabiyenin tadı onunla algılanır. Dilimizle. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki kutucuklara D, yanlış ise Y yazınız. Duyu organları sayesinde çevre algılanır ve keşfedilir. Doğru. Dokunma duyusu organı dildir. Dil tat alma organıdır. Dokunma duyusu organı deridir. Varlıkların renkleri burunla algılanır. Varlıkların rengini burunla algılamayız, gözümüzle algılarız. Yüksek sesle müzik dinlemek kulaklara zarar verir. Evet, doğru. Koku alma ve tat alma duyuları birlikte çalışır. Evet, bu da doğru. Görselleri inceleyiniz. Aşağıda verilmiş eksik ifadeleri görsellere göre tamamlayınız. Kırık cam parçalarına dokunmak tehlikelidir. Çünkü derimiz zarar görür. Bilinmeyen maddeleri koklamak zararlı olabilir. Çünkü burun sağlığımız olumsuz etkilenir. Göz sağlığı için gözlük kullanmak gerekiyorsa bu bir alışkanlık haline getirilmelidir. Çünkü gözlük ile gözümüz daha iyi görür. Çok gürültülü bir ortamda uzun süre bulunulmamalıdır. Çünkü kulak sağlığımız bozulabilir. Çok sıcak yiyecek ve içecekler hemen tüketilmemeli. Bunların biraz soğuması için beklenilmelidir. Çünkü dil sağlığımız olumsuz etkilenir. Aşağıda verilen soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi görme duyusu organıdır? A. Burun, koku alma duyu organı. B. Görme duyu organı. C ise işitme duyu organımızdır. 1. Tat alma duyusu organıdır. 2. Konuşmaya ve çiğnenen besinlerin yutulmasına yardımcı olur. Evet, bu nedir? Bu tabii ki dildir. Yukarıdaki duyu organları ve görevleri ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Varlıkların tadı onunla algılanır. Evet. Tadı, varlıkların tadını dille algılıyoruz. Varlıkların kokuları onunla algılanır. Göz değil tabii ki. Tabii ki burun olacak. Varlıkların sesi onunla işitilir. Kulak. Evet. 1 ve 3 numaralı duyu organlarımız doğru eşleştirilmiştir. Doğru cevap B şıkkı. Dördüncü sorumuz, Emel mutfağa girdiğinde masanın üstündeki kurabiyeleri gördü. Kurabiyeler mis gibi kokuyordu. Yukarıdaki metne göre Emel kurabiyeyi algılarken sırasıyla hangi duyu organlarından yararlanmıştır? Evet, Emel mutfağa girdiğinde masanın üstünde kurabiyeleri gördü. Görme duyu organı. Kurabiyelerin mis kokusunu da burnuyla algılıyor. Önce göz, daha sonra burun. Evet, doğru cevabımız A şıkkında var. Yukarıdakilerden hangileri göz sağlığını korumak için yapılması gereken davranışlardandır? Evet, göz sağlığımız için televizyon uzun süre ve yakından izlenmemelidir. Evet, doğru.
Gürültülü ortamlardan uzak durulmalıdır. Bu kulak sağlığımız için. Kirli ellerle gözler ovulmamalıdır. Evet, bu da göz sağlığımız için. Üçgen ve daire. Cevabımız C şıkkı. Yanda 6. sorumuz. Yanda verilen görseldeki çocuk köpeğin tüylerinin yumuşaklığını hangi duyu organı ile algılar? Tabii ki dokunma duyu organımız deri ile algılar. 7. sorumuz. Burun tıkandığında besinlerin tadı alınamaz. Bu durum hangi iki duyunun birlikte çalıştığını gösterir? Evet, tadı alınamıyorsa demek ki tad alma organı ile koklama organı birlikte çalışmaktadır. Doğru cevap C şıkkı. Evet, 8. sorumuz. Bilmediğimiz varlıkları koklamamalıyız. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk içecekleri tüketmemeliyiz. Yukarıda hangi duyu organının sağlığını korumaya yönelik bir davranıştan bahsedilmemiştir? Evet, bilmediğimiz varlıkları koklamamalıyız. Bu birinci ifade burunla ilgili, ikinci ifade ise dil ile ilgili, deri ile ilgili bir ifade kullanılmamıştır. Evet, doğru cevabımız B şıkkı. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.